Velespitli Seyyah'tan herkese merhaba.
Hay. Merhaba.
Bu hafta sizlerle birlikte bizlere çok sormuş olduğunuz soru olan abi hangi bisikleti kullanıyorsun sorusuna cevap vermek için karşınızdayız. Şu an böyle bir mesire alanında olduğumuz için böyle absürt sesler duyabilirsiniz. İşte arabaydı, çoluk çocuktu. Bunlar gayet normal olacaktır. Öyle değil mi?
Umarım öyle karşılarlar.
<laughs>
<laughs>
Şimdi bisikletin teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Sonra bizim yaptığımız teknik değişikliklerden bahsedeceğiz ve kullanıcı yorumlarımızdan bahsedeceğiz. Bunları video başladıktan sonra, introdan sonra parça parça bölümlere ayırarak siz kolaylıkla izleyebileceksiniz. İsterseniz videomuza başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi kısaca bir giriş yapalım. Öncelikle biliyorsunuz ki Carraro 3 tane tur bisikleti sundu piyasaya 2022 yılında. Bunlardan giriş seviyesi olan, yani bizim kullandığımız birincisi CRT Trip, ikincisi CRT Trail, daha çok arazi modu odaklı. Bir tanesi de klasik CRT World modeli. Bu World modeli donanım olarak ve işte fiyat olarak en yüksek olan model. Trail biraz daha orta. Bizim kullandığımız Trip de giriş seviyesi bir model. Şimdi biz bu bisikleti aldık ve teknik özellikleri şunlardı. Öncelikle bisiklet çelik kadro yapısına sahip. Alüminyum değil, bu gerçekten güzel. Çünkü çelik daha sağlam ve esnemesi daha az olan bir malzeme. O yüzden ne bileyim hani böyle bir kırılma bile başınıza gelse kadro anlamında herhangi bir kaynakçıda bunun kaynağını yaptırabilirsiniz ama alüminyumda böyle bir şey yok. Yaşa. Onda daha çok böyle argon kaynağı falan bulmanız lazım. O da biraz zor oluyor, bilginiz olsun. Çeliğin bir dezavantajı ağır oluşu, alüminyum biraz daha ağır. Böyle artı eksileri var.
Alüminyum daha hafif.
Alüminyum daha hafif, pardon.
Hafif. Hı hı.
Çelik daha ağır. Böyle artı eksileri var. Şimdi teknik donanımlara gelecek olursak önden başlayalım. Kadrodan bahsettik. Burada bir kelebek gidonumuz var ve açılı bir gidon boğazımız var. Bu açıdan dolayı da gerçekten kendinize göre bir ayarlama yapabilmeniz çok iyi olmuş. Sonrasında önde ve arkada Atran markasının Velo bagajları var. Bu bagajlar iyi, güzel performans veriyor. Ve maşamız 3 tane delikten oluşuyor. Buraya isterseniz bu klasik maşayı çıkartıp bikepacking çanta takmanızı sağlayan aparatlarla Çanta sistemini değiştirebilirsiniz. Sonrasında 3 tane matara kafesimiz geliyor. Bunlar demir malzemeden yapılmış. Sonrasında klasik bir pedal sistemi, orta çatal ayağımız geliyor. Bu çatal ayak da iyi iş çıkarttığını söyleyebilirim. Bisiklet üzerinde çamurluklar geliyor. Yani sürüş yaparken su sıçramasıydı, işte çamur sıçramasıydı, önüne geçebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel olmuş. Şimdi isterseniz bir yürüyen aksamdan bahsedelim. Yürüyen aksama gelecek olursak öndeki ayna kol 26, 36, 48 dişli oranlarına sahip. Altus markasının bir ürünü Shimano'nun. Baktığımızda arkadaki ruble ise 11-34 dişli oranlarına sahip ve değiştirici olarak da Alivio markası kullanılmış. Shimano'nun Alivio modeli kullanılmış, pardon. Bu da iyi bir dişli oranına sahip. Yani yokuş çıkarken size kolaylık sağlayabiliyor. İşte birinci vitese aldığınızda gerçekten tık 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 eğer performansınız da yerinizdeyse çıkabiliyorsunuz. Bu iyi olmuş. Frenlere gelecek olursak frenler Shimano'nun gene aynı şekilde standart bir freni, herhangi bir şey yazmıyor. Yani Alivio mu işte diğerki modeller mi yazmıyor. Standart bir V fren kullanılmış. Frenler olarak da gayet iyi performans sağlıyor. Sele borusu standart kelepçeli geliyor. Bunu alyanla sıkıp genişletebiliyorsunuz. Başka bir şey yapamıyorsunuz. Vites değiştirici kolları aynı şekilde Alivio. Bu da güzel bir performansa sahip. Yani rakamları okunabiliyor. Bunu da söylemiş olayım. Başka bisiklet üzerinde bahsedeceğim. Bir tane de standart bir sele geliyor. Selle Royal'ın bir selesi. Yani bisiklet bu parçalardan oluşuyor diyebilirim. Fiyatına göre iyi bir donanıma sahip olduğunu söyleyelim. Bu birinci kısımda. Şimdi hemen ikinci kısma geçiyoruz. Biz ne gibi değişiklikler yaptık? Serap Hocam'dan başlayalım. Ne yaptık biz Serap Hocam bisiklete?
Benim için en konforlu olan kısmı selenin değiştirilmiş olmasıydı.
Neyle değiştirdik seleyi?
Brooks'la değiştirdik. <laughs> Kauçuk.
Brooks'un Cambium versiyonunun C17'ni modelini kullandık. Deri olan B17 idi. Biz daha çok böyle hemen yola çıkalım, daha rahat edelim, böyle korumayla uğraşmayalım diye C17 modelini kullandık ve performansından ben memnunum.
Çok memnunum. Ben çok memnunum.
<laughs> Şimdi ben B17'de kullandığım için muhtemelen şunu sorabilirsiniz.
<laughs>
B17 mi C17 mi? C17'nin böyle koruma derdi olmadığı için direkt kullandığınız için ben C17'yi almanızı tavsiye edebilirim. Ama B17 de iyi bir model. Hatta uzun yıllardır satılan bir model. Yani bu da bir gerçek.
Evet.
Sonra ne yaptık?
Sonra biz gidon borusunda bir değişiklik yaptık.
Aynen.
Oraya bir aparat taktık ve onu daha yüksek konuma getirdik.
Aparat taktık. 0.9 ya da 9 milim. 9 milim miydi?
0.99 galiba.
0.99 milim bir yükseltici kullandık.
<laughs>
Bu da biraz gidonu yükselttiği için daha konforlu bir sürüş yaptık. Yani ben yaptım çünkü Serap'ın bisikleti geldiğimizde bir gidon yükseltmesi yapmıştık.
Evet. Evet.
Bunu tavsiye ederiz.
Bunun dışında biz suluklarımızın kafeslerini değiştirdik.
Matara kafeslerimizi değiştirdik. Ne taktık?
Zefal'in ürünlerini taktık.
Zefal markasının Wiz modellerini taktık. Bu da bize büyük matara takabilmemize olanak sağladı. İşte 1,5 litre, işte 1 litre termos ve işte şuraya da daha alt küçük bir miktarda matara takabilmemizi sağladı ve en önemlisi ses yapmıyor.
Küçük.
Yani demir bir şey olsa çıkkıdı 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 böyle remix müzik gibi olacaktı.
Evet. Tangır tıngır tıngır. Evet, evet, evet. <laughs> Ama Zefal tamamen kapladı ve şunun kalınlığı böyle çok ortalamanın üstünde bence.
Bu yönden iyi.
Bunun ve sende bulunan Stanley suluk 1 litre bayağı iş görüyorlar yani.
Evet. Peki hiç düştü mü yolda? Hani böyle bayağı arazide gittik.
Suluklar mı? Hayır, hayır. Suluklar hiçbir şekilde kımıldamadı yani.
Düşmedi.
Ses konusunda bile sıkıntı yaşamadık yani.
Aynen. Bu iyi oldu. Sonra ne gibi değişiklik yaptık?
Bunun değişik yani bizde bir çamurluk muhabbeti değişti.
Evet.
Hani ön ve arka çamurlukları değiştirdik. Gelen modelde biraz daha üst taraftaydı, daha kısaydı.
Daha kısaydı.
Bizim daha uzun oldu. Bunun dışında benim...
Burada da sözünü kesiyorum.
Evet, evet.
SKS markasının Long Trail modelini kullandık. Dediğimiz gibi daha uzun olmasından kaynaklı özellikle yağışlı sürüşlerde, yani yağışın olduğu sürüşlerde şuradan gelen su ayakkabı içerisine doluyordu.
Hı hı.
İşte bu biraz daha uzun olması suyun işte ayakkabınızın içerisine girmesini engelliyor. Bunu kışın...
Özür dilerim.
Ne oldu?
Benim burnum akıyor.
<laughs>
<laughs> Ben sürekli böyle.
5 minutes later.
Şimdi kahkaha tufanından sonra çamurluklardan bahsediyorduk. Çamurluğun uzun olması avantaj sağlıyor. Çünkü işte yağışlı sürüşlerde ayağınıza su girmediği için ıslanmıyorsunuz ve bu da keyif almanızı arttırıyor. Çünkü ayağınız ıslandığında turda keyif, aslında ıslandığınız an turda keyif kaçıyor. Bunu da söylemiş olayalım.
Evet.
Başka neyi değiştirdik? Bagaj kısmında bir değişiklik yaptık. O da arka ışıktı. Üzerinde gelen bir reflektör vardı, böyle reflektör bir malzeme. Biz onu çıkarttık ve pille aydınlatma sağlayan 3 ledli bir ışık taktık. Ve bu da bize gece sürüşlerinde konforu arttırdı. Bunu kullandık mı? Hatta kullandığımız zamanlar olduğunu hatırlıyorum. Çünkü birkaç kere turlarda karanlığa kaldık.
Evet, evet.
Bu da işimize yaradı. Sonrasında hatta şöyle selemizin arkasına da bir tane böyle ışıklı, hani reflektörlü mü diyeyim, böyle çakarlı. Öyle bir ışık da vardı.
Çakarlı bir ürün aldım. Ama burada bizim kullandığımız heybelerde, daha doğrusu benim kısımda çok fazla üste yük binmediği için işimizi görebiliyordu, görünebiliyorduk.
Hı hı. Evet.
Ama diğerinde üst tarafta da yük olunca o engelleyebiliyor.
Hı hı. Aynen.
Dolayısıyla şu arkada yaptığımız kısım daha mantıklı bir iş.
Aynen öyle.
Evet, gençler kendini göstermeye çalışıyor arkadaşlar.
Apache'leri biliyorsunuz. Bunlar işte Apache.
<laughs> En önemli şeyi unutmayalım. Geçelim o konuyu. Lastikler. Üzerinde ne geldi?
Lastikler.
Biz ne yaptık?
Lastiklerde şimdi üzerinde standart zırhlı bir lastik geliyor diyor ama zırh seviyesi düşük. Schwalbe'nin Road Cruiser modeli 700'e 40C bir model geliyordu. Biz bunu değiştirdik. Daha böyle arazi odaklı gravel tarzı yollara da gireceğimiz için Schwalbe'nin Marathon Plus Tour, bayağı ismi böyle çok uzun olan, fiyatının da çok uzun olduğu bir lastik taktık. Gene lastik çapını değiştirmedik. 700'e 40C yaptık. Fiyat olarak biraz tuzluydu ama bilmiyorum, gene işimize değdi, hakkını verdi yani.
Hakkını verdi ya.
Böyle kumlu yollardan inerken falan bir güvenli şey yaptırdı. Hatta kaydığımı hatırlamıyorum ben.
Yol tutuşu, evet evet, yol tutuşu gayet iyi.
Bu gerçekten iyi olmuştu. Başka bir değişiklik yaptık mı? Pedalları değiştirdik. Bunun nedeni de biraz daha basma alanı geniş olduğu için bunlara geçtik. Diğer ki standart gelenlerde biraz daha dardı. İşte bu ayağınızın basma alanı genişlediği için daha rahat bir sürüş yaptığımızı düşünüyorum. Ve son değişikliğimiz fren pabuçları. Arada böyle kontrol ediyorum da unutmayayım diye. Fren pabuçlarını da değiştirerek biz Baradin taktık. Bu üç renkli pabuçlar. Bunun sebebi de işte yağışlı, tozlu zeminlerde frenlemeyi kolaylıkla sağlayabilsin. İşte yüklü sürüşlerde biliyorsunuz ki fren çok önemli.
Boş bisikletle bir şekilde duruyorsunuz ama yüklü bisikletle salınım yaptığı için daha fren mesafesi uzuyor. O yüzden biz bunu tercih ettik. Baradin 3 renkli pabuçlarla frenlemeyi daha da arttırdık. Fren bacaklarını falan değiştirmedik, kolları değiştirmedik. Sadece pabuçları değiştirdik ve yolumuza devam ettik. Son kontrolü yapalım.
Sanırım başka bir şey yok.
Sanırım aynen hepsi bu kadar. Şimdi gelelim bisikletin eksi yönlerine ve kullanıcı deneyimlerimize, işte artı yönlerine, buna başlayalım. 3. bölümdeyiz. Şimdi ilk olarak ben bir eksi yönlerinden bahsedeyim, artı yönlerinden bahsedeyim, sonra kullanıcı deneyimine geçelim. Şimdi ilk olarak bisikletin kablolar biliyorsunuz açıktan gidiyor üzerinde görmüş olduğunuz gibi. Ve şurada kabloları tutan demir ayaklar var. Bu demir ayaklar maalesef konumlandırması hatalı olmuş diyebilirim. Çünkü bakın buraya termos taktığımda tam buraya denk geliyor ve termosun buraya oturmasını engelliyor. Bunu daha çok Serap'ın bisikletinde biz yaşadık.
Evet.
470 mililitrelik termosu takamadık. Kapağı sıyırıyor. Yani şöyle nereden baksanız böyle 2 milim, 3 milim denk gelse biz bunu takabilecektik ama takamadık. Ne yaptık? Daha farklı bir termos taktık. Yani bu metal işte biraz daha ileride ya da biraz daha geride olsaydı daha rahat takabilirdik.
Evet.
Bunu söylemiş olayım. Sonrasında bagajlar çok güzeldi. Bagajlar çok iyi. Herhangi bir yüklü sürüş esnasında sorun çıkartmadı bize. Gayet sağlam ve rahat bir şekilde sürüşümüze odaklandık. Ancak şöyle bir şey var. Arka bagajda özellikle Ortlieb çanta sistemini kullanıyorsunuz. Bu arka demirine bagajı taktığınızda çanta alttan kilitlenmiyor. Yani kilit mekanizması şuraya denk gelmiyor. Biz de bu çantaları bu üst tarafa taktık ve işte herhangi bir rackpack kullanırsanız burada bir boşluk oluşuyor. Onun altına da ben sandaletlerimi sıkıştırdım aslında. Böylelikle bir çözüm bulduk. Şurası biraz daha geniş olsaydı daha rahat olabilir miydi? Olurdu ama böyle bir problem yaşadık. Bunu söyleyelim. Sonrasında frenler konusu. Frenler çok iyi.
Ben çok memnun kaldım.
Serap da çok memnun kaldı.
Şöyle, ben daha önce disk fren kullanıyordum. İlk kez, yani katlanırda kullandığımı saymazsak, ilk kez papuçlu bir sistem kullandım ve inişlerde gerçekten hani acaba kayar mı, eder mi, tam tutar mı diye önce bir telaşlıydım Erikli'den falan indiğimizde de. Ama hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Aynen. Bir de yani şimdi bu Baradinlerin yani fren pabuçları ve frenlerin fren pabuçları daha uygun fiyatlı olduğu için yani alıp Böyle stok da yapabilirsiniz. Yani kendiniz de değiştirebilirsiniz. İşte bir disk frende biraz daha sorunlar fazla çıkıyor. İşte disk sürtüyor, işte bir şeyler oluyor. V frenin kolaylığını biz aslında yaşadık. Ben World'de ve hidrolik V fren kullanıyordum. Onda da böyle fren pabuçları özellikle çok pahalıydı. Yani bir fren pabucu nereden baksanız 150, 160, 200 liraydı. Biz bunları 60 liraya aldık yani. Böyle bir durum var. Ekonomiklik anlamında da çok iyi. Hemen bir anahtarla, alyanla değiştirip yola devam edebiliyorsunuz. Sonrasında çatal ayaktan bahsedelim. Çatal ayak üzerinde gelen çatal ayak çok büyüktü ve ağırdı. İşte motor çatal ayağı gibi düşünebilirsiniz onu. Biz bunu değiştirdik. Böyle Masloat markasının tek bir yere katlanan bir çatal ayağını kullandık. İşte bu da böyle bisikleti sehpa gibi düz bir şekilde tutmayı sağladığı için işte çantadan bir şeyler alma konusunda ya da işte bisiklette fotoğraf çekinme konusunda kolaylık yaşadığımızı söyleyebilirim. Eksi olarak başka benim aklıma gelen bir şey yok. Vites sisteminden çok memnun kaldık. Viteslere bastığımızda şıkır şıkır.
Hızlı bir şekilde geçiş sağladı. Ben çok memnunum yani. Özellikle yokuşlarda hani kendi kullandığım bisiklette belki zamanla alakalı da olabilir ama hızlı bir geçiş ve birin birinde sürmenin o rahatlığını hissettim yani.
Aynen. Bu da gerçekten iyi bir anlam. Yani sürüş anlamında iyi bir şey gösterdi bize. Başka bir değişiklik yapmadık. Şimdi değerlendirmeye ben geleyim. Muhtemelen aklınızdaki soru şudur. İşte CRT World mü?
World mü, CRT Trip mi Sabri Bey?
T Trip mi? Yani biri işte 20 küsür bin lira, biri 10 küsür bin lira. Yani yarı yarıya bir fark oluyor. Sen olsan neyi seçerdin?
Ben beleş olanı seçtim. <laughs>
<laughs> Aynen. Şimdi şöyle bir şey var. Benim tercihim zaten biliyorsunuz yani bizim tercihimiz belli. Trip.
Evet.
Bunun nedeni birincisi ekonomik oluşu. Ekonomik olması kötü anlamına ya da iyi anlamına, yani iyi geldiği anlamına çıkartmaz, sonuca ulaştırmaz. Bu bizim için idealdi. Şimdi biz böyle çok profesyonel turcular değiliz. Yani ne bileyim böyle dünyaya çıkalım, oraya gezelim, bunu yapalım değil. Biz daha çok böyle yıllık izinlerinde gezen, işte hafta sonlarında bir yerlere giden insanlarız ve bu çerçeveye baktığımızda bu bisikletler bizim için idealdi. Üzerinde yaptığımız değişiklikler yaptığımız sürüş konforunu arttırma yönündeydi. Ha bunu yapmasanız olur mu? Olur. Yani gidersiniz, şey değil ama işte sürüş konforunu arttırmak için biz bunları değiştirdik ve memnunuz.
Olur.
Hani yaparsanız yapmazsanız o size kalmış. Şimdi gelelim World konusu.
Evet.
World çok iyi bir bisiklet. Yani donanım olarak zaten üst seviye bir bisiklet ama bana göre o tarz bir bisiklet artık alüminyum olmamalı. Alüminyuma o kadar para ben vermek istemedim. Hani bu benim tercihim.
Ne olabilirdi? Orada bir kromali kadro, kromali çelik kadro olsaydı evet derdim ki abi bu hani gerçekten iyi bir noktaya gelmiş derdim. Ha, donanım çok iyi ama kadro konusu beni biraz korkuttuğu için bu da çelik kadro olduğu için biz bunu tercih ettik. Donanım Alivio ama yani bir XT değil bir şey değil ama sonuçta biz bunun hassasiyetini anlayabilecek profesyonellikte insanlar değiliz yani.
Evet.
Atıyorum yani 2 milisaniye hızlı geçmiş çok önemli değil. Bizde en önemli sorun abi vites ayarı kaçıyor mu?
Hı hı.
Kaçmadı. Tık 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 o kadar araziydi, çamurdu, tozlu bir şeydi. Gittik, vites ayarımız kaçmadı. İlk günkü gibi tık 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 geçirdik gittik.
Evet.
Bu anlamda iyiydik. Fren konusu da çok iyiydi. Frenlememizde sorun yaşamadık. Konforlu bir sürüştü. Gidon açısı, işte gidon şeyleri konforu arttırdı. Benim söyleyeceklerim bunlar. Şimdi Serap'ın kullanıcı deneyimlerine gelelim. Bir kadın kullanıcı olarak.
Öncelikle benim daha önce hiçbir tur bisikletim olmadı. Ama çok tur yaptım. Benim kendi dağ bisikletimi dönüştürdüğüm bir tur bisikletim vardı. Onunla bunu kıyaslayacağım. Sabri'nin durumu biraz daha farklı. CRT World de CRT Trip'i kıyaslıyor. Ben ise tur bisikleti olmayan bir dağ bisikletinin tur bisikletini kıyaslamış olacağım.
Evet. Bu arada sözünü kestim. Hangi kadroları kullanıyoruz onu söyleyelim. Benim bisikletim 56 kadro. Serap'ın bisikleti de 41 kadro.
41.
Yani bir kadın kullanıcı olarak özellikle 41 ve 46 kadrolara bakmanızı tavsiye ederim. Erkek kullanıcıda da ben 1.80 boyundayım. 56 kadro bana bir tık büyük geliyor. Keşke hani 54 falan alsaymışım diyorum ama sürüş konusunda çok bir problem yaşamadım. Gidonu yükselttiğimden kaynaklı. Bu önemli detayı da söylemek istedim.
Hı hı. Şöyle, ben daha önce bir tur bisikleti kullanmadığım için benim için müthiş bir rahatlıktı. Vites geçişleri harika. Seleden aşırı memnunum. Yani inişlerde o frenin gerçekten hiçbir şekilde diskten neredeyse ayırt edilemeyecek kadar güvende hissettirmesi sürüş anlamında beni çok rahatlattı. Bir kadın sürücünün istediği şeyler nedir? Bence en önemlisi sele. Popomuz kıymetli. Yani o noktada şimdi şöyle bir durum oluyor. Yeni başlayanlar en iyisini alma ihtiyacı hissediyor böyle. Arkadaşlar en iyisi diye bir şey yok. Ama sizin konforunuz çok önemli bu noktada. Yani evet, en iyisi bu bisiklet, en iyisi CRT World diyemeyiz. Siz kendi kondisyonunuza bakacaksınız. Başlangıç düzeyindeyseniz bence gayet iyi CRT Trip.
Bunun yanında sadece CRT Trip alıp hiç kondisyon yapmazsanız da olmaz.
Aslında insanlar şunu karıştırıyor.
Kesinlikle.
Yani en pahalı bisiklet en iyi bisiklet değildir.
Evet.
Hani bir ayakkabı bile gidip en pahalı ayakkabıyı alıyorsunuz, ayağınıza olmuyor. İşte ne bileyim vurabiliyor, en kötü olabiliyor.
Vurabiliyor.
Hani burada tercihler ve kullanıcı deneyimleri çok farklı bir şey. Kendi tercihinizi kendiniz belirlemeniz gerekiyor. En önemli detay bu.
Şey gibi, en iyi fotoğraf makinesi en iyi fotoğrafı çekmez gibi yani.
Aynen. Bakış açısı.
Evet. Ben bisikletimden çok memnunum. Arkadaşlara da öneriyorum CRT Trip'i. Bu noktayı, yani bu videoyu bekleyen çok arkadaşım var biliyorum. Eğer deneme imkanınız varsa kadro boyunu muhakkak deneyin derim. Çünkü açıdan kaynaklı benim diğer bisikletim 46 kadroyken burada 41 gayet kurtardı beni.
Aynen.
Boyumu söyleyeyim o zaman ben.
<laughs> Ortalama standart kadın boyu diyelim Türkiye'de.
<laughs>
Gene şey yapmayalım.
1.58 yok ya. Bir, böyle bir yüzümüze yüzümüze. 1.58 41 kadro beni gayet kurtarıyor. Başka değineceğim bir konu yok sanırım.
Tamam. Kadro açılarını bu şekilde belirledik. İşte deneyin. Yani ben de 1.80 boyundayım ama yani görüyorsunuz çelik kadro olduğu için borular daha ince. Alüminyumda borular kalın. Burada daha ince olduğu için daha farklı bir görüntü çıkıyor ve büyükmüş gibi duruyor bisiklet. Gerçekten büyük oluyor. Hani ben 1.80 kullanıcı olarak 54 almayı tercih ederdim ama hani çok da şey değilim, hani böyle pişman değilim çünkü World'de de 56 kadro kullanıyordum. İyiydi. Gidon sargılarına gözüm erişti. Gidon sargıları bisiklet üzerinde standart geliyor bu arada. O da Velo markasının bir ürünü, onu da söyleyelim. Sele ile de uyumlu oldu. Biz bir değişikliğe gitmedik.
Evet.
Ve şurada bir pompa görüyorsunuz. Bu pompa da bisiklet üzerinde standart gelen bir pompa. Hani böyle aksesuarların olması güzel. Yani bu pompayı dışarıda 150 liraya alacakken bisikletin üzerinde gelmesi bana göre çok iyi oldu. Aklımızda başka bir şey kalmadı herhalde değinmek istediğimiz.
Benim söylemek istediğim bir şey var. Bisikletlerimiz Biga'ya geldi ve kurulum aşamasıyla alakalı Tuna arkadaşımızın desteğini aldı Sabri.
Aynen.
O yüzden Tuna'ya buradan çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürlerimizi iletiriz. Bizim teknik, lojistik destek konusunda her zaman faydalı olan bir dostumuz, yardımcı olan bir dostumuz.
<laughs> Şu an köpek, köpek, köpek gel.
Köpek tripod yeme. Gel buraya, gel, gel.
Gel, gel, gel. Aferin.
Tripodumuzu yiyor.
Tripodu devirirsen ne yapacağız biz?
<laughs> Oo, ne yapacaksın?
Söylesene.
Ha?
Ha.
Uy, baksana.
Öyle git yala her yere.
<laughs> Ne yapıyorsun? Kediler, köpekler burada çok. Karşımızda bir sürü insanlar, mangal dumanları yanıyor. Siz buradaki kadrajı bir görseniz.
Bebişim, seyirciye sırtını dönmesen mi acaba?
<laughs> Dönme, dönme.
Gel benim yanıma gel. Gel.
Şimdi son söyleyeceğim başka bir şey kaldı mı? Şöyle bir değerlendiriyorum çünkü unutuyorum. Bu arada sele kelepçesinin böyle gelmesi çok iyi. Şimdi bu seleler değerli biliyorsunuz. Siz mola verdiğiniz sürede işte biri gelip hemen mandalı alıp selenizi boruyla birlikte götürebilir. O yüzden böyle olması çok iyi. Bunu da söyleyelim.
Evet.
Bisikletin genel tasarımını ben çok beğendim. Rengi çok güzel. Fotoğraftaki renginden bir tık daha farklı. Biliyorsunuz ki ekranlar değiştirebiliyor. Kendi orijinal rengini görmeniz çok güzel, böyle bir yeşil olması ve burada beyaz Carraro çizgileri bana göre çok iyi bir tasarım olmuş. Ben daha çok böyle tek renkli kadroları seviyorum. Böyle rengarenk kadrolar, bilmiyorum, bisiklet turculuğunda bana çok hitap etmiyor.
Hı hı.
Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Tek renk olması güzel.
Aynen, tek renk.
Başka bir şeyle kombin ederken mesela biz kahverengilerle biraz kombin etmiş olduk.
Evet.
Gayet uydu yani.
Serap hocamın kırmızı çantalar, işte benim de böyle petrol mavisi diyebileceğimiz çantalara geçtik ve böyle bir sistemle birlikte artık yolculuğumuza devam edeceğiz.
Evet.
Tur videolarımız çok yakında yayında olacak. Bu videodan sonra aslında yayınlamayı planlıyorduk. Bundan sonra izleyeceksiniz ve macera dolu bir seriye başlıyoruz. Bence kaçırmayın.
Bizim için çok keyifliydi. Umarım sizler de keyif alırsınız.
Aynen öyle. Gene bisikletle ilgili sormak istedikleriniz varsa alt kısma, yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz diyelim.
O zaman hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın. Köpüş hoşça kal de.
<laughs>
<laughs> Orada mı?
Yok, şu arkaya gitti.
İyi iyi. Valla dumanla karnım doydu ya.